Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün efsane bir maske ile karşınızdayım. Malzemelerim: zerdeçal kullanacağız, bal, kakao, pirinç, zeytinyağı, isteğe bağlı da gül suyu kullanıyoruz. Şimdi pirinç sütüyle başlayacağız. Biliyorsunuz ki pirinç sütü cildi 1-2 tona kadar açabiliyor. Çok güzel bir şey. Cilt lekelerinize çok iyi gelen bir şey. Şimdi benim bu kasemde bir yemek kaşığı kadar pirinç vardı. Onu bir su bardağına dolduruyorum. Bir yemek kaşığı pirinci. Ardından bir su bardağı sıcak su kaynamış. Onu da dolduruyorum. Güzelce karıştırıyorum. Eğer vaktiniz varsa 5-6 dakika kadar karıştırabilirsiniz. Bu içerisinde bulunduğu kakao zaten cildi çok güzel nemlendirebilen bir şey. Artı bal var. Artı zeytinyağı var. Zaten bunlar cilde çok güzel nem veren ve gerçekten çok iyi gelen bir şey. Zaten hani balın antiseptik özelliği olduğundan sivilcelere de çok iyi geliyor. Şimdi 1,5 tatlı kaşığı zerdeçal ekliyorum. 1,5 tatlı kaşığı kakao ekliyorum. Ve 2 tatlı kaşığı kadar da bal ekleyeceğim. Bunları böyle güzelce karıştırıyoruz. İlk başta bu şekilde katı un gibi oluyor. Ondan sonra bunun kıvamını zeytinyağı, pirinç suyu ve isteğe bağlı dediğim gibi gül suyuyla açacağız. Gül suyunu da gece yatmadan önce cildinize uyguladığınız zaman sade olarak, tonik olarak çok güzel düzenli kullanımda cilt lekelerini açabiliyor. Sivilceleri gerçekten geçiriyor. Benim bir tarifim daha var. Onu da sizlerle paylaşacağım. O da tam sivilceler için çok güzel. Ben biraz daha bal ekledim. Şimdi 2 tatlı kaşığı kadar gül suyu ekliyoruz. Ben ekledim, siz eklemeyebilirsiniz. Güzelce bunu da karıştırıyoruz. Şimdi pirinç sütünü ben iyice karıştırıyorum. Özünü versin diye. Bir de bunu bildiğiniz süt gibi olacak. İyice bekletin. Durmadan 5-6 dakika kadar vaktiniz varsa karıştırın.
Şimdi bir tatlı kaşığı zeytinyağı ekledim. Zeytinyağı da cilde çok güzel gelen bir şey biliyorsunuz ki. Çok güzel nemlendiriyor ve gerçekten çok iyi geliyor. Özellikle kuru ciltlere çok iyi. Bir tatlı kaşığı kadar pirinç sütümden ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Şimdi benimki biraz sıvı oldu. Ben pirinç sütünü değil de zeytinyağı biraz fazla koydum. Şimdi bir tatlı kaşığı kadar daha kakao ekledim. Siz zerdeçal da ekleyebilirsiniz. Kakao zaten çok güzel kokan bir şey. Zerdeçal biraz kötü kokuyor ama kakao ile birleştiği zaman kakao daha baskın oluyor ve çok güzel kakao kokuyor maskemiz. Güzelce karıştırdıktan sonra biz bunu 30 dakika kadar cildimizde bekletiyoruz. Haftada bir ya da iki kere yapıyoruz. Daha sonra ılık ya da soğuk suyla fark etmez ama ben genelde ılık suyla yıkıyorum. Ondan sonra cildimize kullandığımız yoğun nemlendiricili bir krem uyguluyoruz ve işi bitiriyoruz. Şimdi ben bunu elime de uygulayacağım. Düzenli kullanımda gerçekten sonuç veren bir maske. Cildi nemlendiren, yumuşatan, pirinç sütü sayesinde de cildinizi 1-2 tona kadar açıyor. Böyle koyu diye cildiniz koyulaşmıyor, merak etmeyin. Aksine açılıyor. Zerdeçalı kullandığınızda biliyorsunuz ki ciltte bir sarılık bırakıyor, kullananlar biliyordur. Onun için sütle silin cildinizi. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.